Galatasaray'da Wilfried Singo gelişmesi yaşandı. Beşiktaş derbisinde yaşadığı sakatlık nedeniyle maçın ilk yarısında oyundan alınan 24 yaşındaki futbolcunun durumu merak ediliyordu. Pazartesi günü saha çalışmalarına başlayan oyuncu için gözler derbiye çevrilmişti. Takımla çalıştı. Galatasaray'da Singo bu sabah yapılan antrenmanın bir bölümünde takımla çalıştı. Galatasaray kart cezası nedeniyle forma giyemeyecek olan Davinson Sanchez'in yerine Singo'nun maça yetiştirilmesi istiyor. Trabzonspor'un 2.01 boyundaki Nijeryalı golcüsü Paul Onuachu'yu kesebilmesi için Singo'nun forma giymesi kesinlikle isteniyor. Galatasaray'da en uzun isim, 1.90 boyuyla Singo olarak dikkat çekiyor. Diğer alternatiflerden Lemina 1.84, Kaan Ayhan ise 1.85 boyunda. Bu nedenle Singo'nun diğer iki isme göre uzun boyu ve güçlü fiziği ile Onuachu eşleşmesinde daha etkili olabileceği belirtildi.